İstanbul Milletvekilimiz Sayın Hasan Mezarcı Bey, bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İnsan Hakları Komisyonu üyesidir ve komisyon üyeleri olarak seçilen heyet içerisinde Bosna Hersek'e gitmiş, orada meseleleri yakından görmüş, duymuş, düşünmüş.
Sada je riječ o važnom pitanju Istanbula. Koji je član parlamenta ljudskih prava. Bio je u grupi koja je otišla u Republiku Slavika Bosni i Hercegovini.
Şimdi bu bizzat müşahede ettiği intibaları kendisinden dinleyeceğiz inşallah.
Ben Muhammed Cengiç Bey konuşurken sizler gibi hissiyatıma hakim olamadım. Ee, ve Akif'i şimdi biraz daha iyi, biraz daha iyi anladığımı, birkaç mısrası, tenkide maruz kalan birkaç mısrasını şimdi daha iyi anladığımı ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Böyle bunalım anlarında insan herhalde ancak, ancak Akif gibi söyleyebilir. Mazlumu nedir ezmede ezdirmede mana? Zalimleri adlin hani öldürmedi ya hala. Cani geziyor dipdiri, can vermede masum, suç başkasınındır da niçin başkası mahkum? Diye devam eden dizeleri insan böyle bunalım anlarında bütün ümitlerin yok olma noktasına geldiği anlarda daha iyi anlıyor ama yine öbür taraftan yese düşmenin, ümitsizliğe düşmenin bir Müslümana asla yaraşmayacağına dair nasları ve yine buna dair Mehmet Akif'in şiirlerini de bir doping malzemesi olarak hatırlıyoruz. Şimdi önce ben Bosna Hersek'e ve bu konuyla ilgili konuşmama dibacı olsun, başlangıç olsun diye yeni dünya düzeninden söz ederek girmek istiyorum. Türkiye'de Karabağ olayı bir nokta olay olarak ve ayrı bir olay olarak ele alınıyor. Nahçıvan olayı ayrı bir olay olarak ele alınıyor. Güneydoğu'daki meseleler ayrı bir olay olarak ele alınıyor. Körfez, Kuveyt ve Körfez Savaşı ayrı bir olay ele, olarak ele alınıyor. Nihayet Bosna Hersek meselesi ayrı bir olay olarak ele alınıyor. Bunun en büyük yanlışlık olduğunu, en büyük hata olduğunu ve Müslümanların gözüne, çok af buyurun, at gözlüğü takmak için bunu böyle yaptıklarını belirtmek istiyorum. Ben mecliste yaptığım konuşmada Güneydoğu olaylarını inceledikten sonra, Kulp ve Lice'de incelemelerde bulunduktan sonra meclise geldim ve bir konuşma yaptım. Dedim ki, şu Güneydoğu meselesi mi bu? Terör meselesi mi?
Nedir bu? Bunun adını koyalım önce. Adını koymazsanız tarif edemezsiniz, hadiseyi anlayamazsınız. Dolayısıyla bana göre bunlar yeni dünya düzeninin tabii neticeleri. Şimdi tabii Avrupalı ve A B D'li yaptığı her işe savaş da olsa barış ismini veriyor. Biliyorsunuz son yıllarda A B D ve Rusya arasında bir takım yaklaşmalar başladı. Önce Soğuk Savaş'ın bittiğine dair ima ve ihsaslarda bulunuldu. Arkasından barış geliyor dendi. Ama barış gelmedi. Barış dediler, yeni dünya düzeni dediler, savaş geldi. Ve tabii bunun altyapısı, kültürel, psikolojik ve siyasi hazırlığı son on beş yıldan beri özellikle ciddi bir şekilde yapılıyor. Şimdi Güneydoğu'da olan olaylarla, Körfez Savaşı'yla, Karabağ'la, Nahçıvan'la, Bosna Hersek'te olan hadiseler tamamen Ortodoks dünyanın patronu Rusya ile Katolik dünyanın patronu A B D arasında Malta'da yapılmış ve daha sonra bir dizi konferansla efendim ikmal edilmiş, içinde Osmanlısı bulunmayan, Müslümanları bulunmayan bir eski dünya düzenidir. Ve buna dair düzenlemeler yapılıyor. Çünkü bunlar açısından özellikle Müslümanlara yeryüzünde hayat hakkı yok. Oturumun başında değerli Mazlum Der Başkanı İhsan Arslan Bey buna temas etti. Evet, bir takım insan haklarından söz ediliyor ama şu anda mevzu bahis olan insan hakları değil. Avrupa'nın, A G İ G'in vesairenin amacı hasatan ve özellikle koyu bir haçlı mantıkla Müslümanların haklarını ellerinden alıp Hristiyanlara vermesini insan haklarının temel hedefi olarak görüyor. Şimdi yeni dünya düzeni diyorlar. Ortaya çıkan şey bir, barış getirmemiştir, savaş getirmiştir. Başta Orta Doğu olmak üzere, Filistin olmak üzere, Bosna Hersek olmak üzere, Balkanlar olmak üzere, özellikle Müslümanların bulunduğu yerlerde korkunç bir takım savaşlar ve katliamlar yaşanmaktadır. Ve bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu yeni dünya düzeni siyasi, coğrafi, sair bakımdan Birinci Dünya Savaşı öncesi dünya düzenidir. Çünkü gördük ki bir taraftan Alman İmparatorluğu yeniden ortaya çıkarıldı, sınırlar değiştirildi. Bir taraftan şu anda Rusya Federasyonu'nun sınırları, Çarlık Rusyası'nın sınırları olarak yeniden ortaya çıktı. Ama paylaşımda Rusya çok büyük pay kaptı. Çünkü e, A B D etrafında oluşturulan NATO emsali Rusya Federasyonu etrafında B D T oluşturuldu. Yani ona da verilmesi gereken şey verildi. Tabii bizim en büyük yanılgımız şuydu. Rusya ile A B D'nin ve Avrupa'nın komünizmle kapitalizmin birbirine düşman olduğunu, yani komünist ve kapitalist dünyanın birbirine düşman olduğunu düşünüyorduk. Ama öyle olmadığını gördük. Ben değerli Abdurrahman Dilipak'la birlikte yapılmış olan bir mülakatta Azerbaycan'dan döndükten sonra şunu söyledim. Ben Rusya'nın çöktüğüne inanmıyorum. Ben komünizmin çöktüğüne inanmıyorum dedim. Yani Polonya'da üç tane çapulcu ayaklanmış, koskoca bir doğu bloku yıkılmış, Rusya çökmüş, dağılmış. Buna kimse inanmaz. En azından bir de olaya bu tarafından bakmak gerekiyor. Evet, iktisadi bakımdan, siyasi bakımdan her düzenin problemleri olabilir. Ama Türkiye çökmüyor da uzay teknolojisi başta olmak üzere A B D'nin yaptığı, İngiltere'nin yaptığı, Almanya'nın yaptığı, Japonya'nın yaptığı her şeyi yapmayı başarmış olunan, olan bir Rusya ve komünizm niye çöküyor bir günde? Gidiyoruz bakıyoruz ki efendim Kafkasya'da en geri kalmış olan ülkelerden bir tanesi olan Azerbaycan her bakımdan Türkiye'den çok daha iyi. Yol, su, elektrik, sağlık, okuma yazma oranı vesaire bakımından. Öyleyse çökme filan yok. Fakat işi demokratik göstermek ve halk istiyor, bu insanlar böyle istiyor şeklinde takdim etmek için Polonya'da başlayan ve sağda solda başlayan bir takım e, senaryoya uygun hadiselerle şu anda yeni bir taksim yapılmıştır. Bununla şunu söylemek istiyorum. Birinci Dünya Savaşı'nın galiplerinin arasında Rusya var. Rusya, İngiltere ve diğer galiplerle beraberdi. Oturup bir anlaşma yaptılar. İkinci Dünya Savaşı sonrası yine Rusya galiplerden olduğu için belli bir anlaşma yapıldı. Şu anda anlaşmalar yenilenmiştir. Malta Konferansı ve buna bağlı olarak bir takım konferanslarla yeni bir takım anlaşmalar yapıyorlar. Şimdi bu durumda bizim olaya farklı bakmamız gerekiyor. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Eğer siyasi ve coğrafi sınırlar değiştiyse o takdirde Lozan Anlaşması'nı da o anlaşması da bizi bağlamıyor demektir. Lozan sonrası